Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir e, restoranın bir köşesini modelleyeceğiz. E, çok tasarımlık bir noktamız yok. Sadece nasıl göründüğünü görmek istiyorlar. O yüzden bunun bir modelini oluşturacağız. E, restoranın e, bir köşesinde fırın yapılacak. E, lahmacun pişirmek için. E, bu da o kısmı. Şurada küçük bir mutfak alanımız var. Buraya bir tezgah yapacağız. Mutfak tezgahı. Şurada bay bayan lavabo vericilerimiz var. Şunun önüne bir separatör ekleyeceğiz. Bir masamız olacak. Burada da fırının e, çalışma alanı olacak. Bunu hep birlikte hep birlikte bir e, modelleyelim. Sonucunu e, bakalım nasıl olacak. Öncelikle bunu Max'e hemen aktarıyorum. Import deyip çağıralım. Dosyamızı bulduk ve çağırdık. Evet. AutoCAD'den gelen çizgileri direkt e, burada yükseltebiliriz. Tekrar üzerinden geçmemize gerek yok. Bir, eğer bir çizgilerde bir problem yoksa hemen bakalım. dört metre yüksekliğinde yapalım. Evet, V-Ray'i ayarlayalım. Evet, şöyle bir alan. Tabii şurada bir duvar olacak. Ee, pişirme alanını kapatan bir duvar olması lazım. Oraya bir duvar çizelim. Bunun da materyalini diğer duvarla aynı yapalım. Ocağın üst kısmını kapatalım. Aynı şekilde bunu bir de aşağı kopyalayalım.
Evet, yüksekliği çok oldu. Şöyle olsun. Aslında şuradaki <clears throat> üstteki kiriş payı da çok yüksek oldu. Bunu da arttıralım. Evet, böyle daha iyi olacak. Şunu da tabii ne yapacağız? Yine aynı malzeme ile kaplayacağız. Dosyamızı kaydedelim. Evet, şöyle bir de zemin oluşturalım. Zeminimiz granit olacak. Bunun için yeni bir malzeme oluşturalım. Granit diyelim. Ve şuraya atalım. Evet, daha önceden indirmiş olduğum böyle bir granit var. altmışa yüz yirmi. Bunu kullanalım. Tabi burada ebatlarını ayarlamamız gerekiyor. Granitin yönünü çevirelim. doksan derece yapalım. Bir miktar yansıma ekleyeceğim ki granitimiz parlak çıksın. Evet. Şimdi burada kapı ve pencere e, pencere değil de kapı ekleyeceğiz. Şurada lavabolarımız var. Buralara hemen tabii önce üst kısmı oluşturmam lazım. Şöyle bir duvar. Duvar yüksekliği yirmi dört metre yapmıştım. Kapı yüksekliği iki yüz on olduğuna göre yüz doksan santim kadar bunu yükseltmem lazım. Bunu da hemen aynı malzemeyle kaplayalım. Bunu da kopyaladık buraya. Evet. Aynısını her ikisini de seçip bir de arkadaki şuraya kopyalayalım. Evet, modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şurada bir mutfak dolabı istemişlerdi. Onu hemen yapalım. Biraz görsel olduğu için çok e, detaylı olmayacak. Yani gerçek bir mutfak projesi gibi değil de Orada bir mutfağın olduğunu belli, belli etmek adına bir e, tasarım bu. Evet, bunu şu anda kaç yapmışız? yüz on beş görünüyor. Bunu altmışa düşürmem lazım. Şuraya taşıyalım. Bunu yalnız bırakalım. Diğerlerini gizleyelim şimdilik. Ee, alttaki tezgahın yüksekliği doksan seksen beş santimdir genelde. Evet. Şunu hemen polye çevirelim. Şöyle bölmeleri ayıracağım. Kapak olsun diye. Mutfak kapakları oluşsun diye. Evet, çok fazla oldu. Tamam. Şöyle bunlar kapak olacak. Yalnız <clears throat> şu ortadaki iki tanesini de çekmece yapalım. O yüzden şunları seçiyorum. Bunları da yine kendi içinde ayıracağım. Üç parça yapacağım. Evet, böyle yaptıktan sonra pratik bir şekilde hemen şunları seçip, şu yüzeyleri seçip <clears throat> çok <clears throat> derzler çok kalın oldu. Onları bir miktar daha düşüreceğim. sıfır virgül yirmi beş yapalım. Evet, bir miktar extrude dedim ve böylelikle kapaklarımız oluşmuş oldu. Aşağıda şurada bir baza oluşturalım. Evet, böyle bir miktar yüksek olabilir ama döşemenin altında kalacağı için fazla olan kısmı çok önemli değil. Buraya baza diyelim. Buraya hemen atayalım bunu. Rengi gri olsun. Evet. Mutfak dolabının alt tarafı koyu renk olsun. Dolap diyelim. Şunu rengini böyle antrasit renk yapalım. Tabi biraz parlaklık da vermemiz lazım. Bir de ne yapacağız? Buraya bir tezgah oluşturmam lazım. Şunu da hemen şöyle bir küp çizeyim ve dört santim tezgah kalınlığı yeterli. Bunu bir miktar tabii ne yapmam lazım? Öne, öne doğru çıkarmam lazım. Dolaptan birkaç santim önde olması lazım bunu. Eksi üç diyelim. Şimdi burada bir de yukarı doğru aynı tezgahın devam etmesini isteyeceğim. Şunu buradan bir segment oluşturalım ve şunu şuraya doğru taşıyalım.
Böylelikle şu yüzeyi ayrıyeten seçebiliyor hale gel- geldim. Extrude diyelim ve kırk yapalım. otuz yapalım. Evet. Bunu da şimdilik beyaz yapalım. Sonra değiştiririz belki rengini. Tezgah diyelim ve şuraya atalım. Evet. Şunun hepsini seçip grup diyelim ve alt dolap diyelim. Evet, burası tamam. Şimdi sıra geldi üst kısmına. Üst kısmına da şöyle yine bir dolap oluşturalım. Kütle oluşturalım buraya. Bunun ebatlarını ayar, ayarlayalım. Şöyle. Yüksekliği yetmiş santim olsun. Bir miktar daha yukarı taşıyalım bunu. Ve şöyle şuradaki yüzeyi seçip otuz santim küçültelim. Çünkü üst e, dolap alt dolaba göre biraz e, ince olur. Şunu da hemen yine bölmelere ayıralım. Kaç tane bölmeye ayıralım? Aynı sayı, aynı sayıyı bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça yapmışız alt tarafı. Şöyle bunu da sanırım oldu. Evet, bunu da hemen bölelim. Şu yüzey moduna geçip şuradaki yüzeyleri seçip yine biraz kalınlık verelim. bir nokta sekiz yapabilirsiniz. Ben biraz göz kararı yaptım ama siz bir virgül sekiz M D F kalınlığı kadar yapabilirsiniz. Ee, kapağın, üst kapağı da renk olarak beyaz seçelim. Üst kapak diyelim. V-Ray materyal diyelim ve şuraya atayalım. Evet, bunun hepsini seçip yine grup diyelim ve mutfak diyelim buna. Şimdi duvar rengimizi biraz koyu seçelim. Şöyle bir renk olsun. Yalnız şu kısımlar ee, kültür tuğlasıyla kaplamak istiyorum şu kısımları. Hatta istiyorsak şurayı da yapabiliriz. Tabi bunlar hep ayrı nesneler olduğu için teker teker uğraşmaktansa şunları birleştirelim.
Ataç ile birleştirelim şunları. Evet, kültür, kültür tuğlası yapmak istediğim yerleri seçiyorum. Şunları seçtim. Ee, V-Ray'in kendi materyallerinden bir tane kullanacağız. Şuradan. Bu olsun. Bunu sahnemize ekleyelim. Ve buraya atalım. Tabi görünmesi için sahnede U V map yapmam gerekiyor ki doğru bir sonuç ortaya çıksın. Evet. Burada bir metre yazdığına göre sanırım bunun U V map'ini yüz yapmam gerekiyor. Daha doğru gerçek bir ölçüye ulaşmak istiyorsak. Evet, bunu Convert Poly'e çevirip sonuçlandıralım. Evet, şimdi burada e, bir çalışma tezgahı yapmam gerekiyor. Şöyle yapalım. Buraya öncelikle şöyle bir küp çizelim. Bu çalışma tezgahı olacak. Kalınlığı beş santim olsun. Yerden yüksekliği yetmiş beş santim olsun. yetmiş beş santim olsun. Ee, bunu şöyle burada bir çalışanın duracağını düşünürsek burada bir boşluk açmam gerekiyor. O yüzden bunu geri çektim ve buradan öncelikle bir kenar oluşturalım. Ve bu şekilde burayı uzatalım. Arkadaşlar bu arada e, üç D Max veya e, Lumion gibi programların online eğitim e, eğitimini almak isterseniz e, aşağıda yazacağım Instagram adreslerinden bana ulaşabilirsiniz. Orada e, gerekli bilgileri size veririm. E, şu tezgahı yaptık. Bunun rengi de ne olsun? Ahşap olacak tabi. Ahşap tezgah diyelim buraya. Tabi renk de atayabiliriz aslında. Direkt ahşap olmayabilir. Çünkü ahşap değil aslında, granit olması lazım. Granit diyelim buna.
V-Ray materyal, hatta granit tezgah diyelim. Şuraya atayalım. Bunu şimdi internetten bir fotoğraf bulup ekleriz. Neyimiz kaldı? Tabi bu tezgah havadan mı duracak böyle? Yok. Ee, ne yap- yapalım? Bu şuraya bir miktar inset ekleyelim ve küçültelim şurayı. Extrude diyelim. yetmiş beş santim yeterli olacaktır. Yükseltmiştik zaten yetmiş beş santim. Şunu da geri çekelim ki burada insanlar durup çalışsın. Şimdi tezgah kısmı sadece üst kısmı, yanları farklı renk olsun. Alt tezgah diyelim buraya. Şunları seçelim. Buna atayalım. V-Ray materyal diyelim. Rengini koyu yapalım. Evet, şimdi bir granit, granit de seçebiliriz. Böyle renk de verelim. Bir şimdilik şöyle beyaz kalsın, bakalım nasıl görünecek. Evet, burada iki kapı eksik. Onları yapacağız. Bir masa ve lavabo eklememiz gerekiyor. Ee, şuraya da hemen bunun içine bunun içine şöyle bir seramik kapı, kapayalım. Öncelikle şu kapının üstüne eklemiş olduğum küpleri duvar ile birleştireceğim. Şunları seçtim. Evet, şunların hepsini seçelim ve seramik kaplayalım. Evet, hepsi seçili. Lavabo seramik diyelim buna. Şunu atayalım. Tabii çok büyük oldu. Bunu buradan da değiştirebiliriz.
Evet. İstersek yatay da yapabiliriz. Çok düzgün durmadı. Sanki bunu bir yapmamız lazım. Yok, bu iki, bu bir. Olsa daha iyi olacak. Hatta bunu bir virgül altı, bunu da virgül sekiz yapalım. Virgül beş yapalım. Daha uygun olacak. Evet, şuna da yine tabi ne yapmamız gerekiyor? Bir miktar parlaklık, yansıma verelim. Evet, şimdi kütüphane eklememiz gerekiyor. Buraya iki tane kapı, separatör, masa ekleyip projeyi sonuçlandıracağız. Ben bunu ben bunu üç D sky nokta org adresinden indireceğim. Ee, video çok uzamasın diye bu kısımları atlıyorum. Bu siteden siz de üye olup, e, istediğiniz ürünleri, modelleri indirebilirsiniz. Evet, modelleri indirdim. Şimdi ise Max'in içerisine çağırıyorum. Dosyanın boyutuna göre biraz, e, gelmesi uzun sürebilir. Umarım çok büyük değildir dosya. Evet, biraz büyükmüş. Yani küçük bir nesne ama yüzey sayısı fazla olduğu için biraz ağırlaştırdı. Şunu bir miktar yukarı taşıyalım. Evet. Bunu gruptan çıkaralım. Bir tanesini silelim. Bir kenarı, kenara silelim çünkü çok büyük zaten. Şunu sildik. Evet. Şimdi üstten bakalım. Şu kısmı seçelim. Öncelikle bu grup, öncelikle bu grupları tam bozalım. Şöyle şu kısmı tek seçiyoruz. Şu hariç. Ee, rotate ile çevirelim. Çünkü bizim projemize tam uygun hale getirmemiz lazım. Şurayı buraya çektim. Bunu da seçip yatay hale getirip mümkün olduğunca şuraya getirelim. Evet, böyle daha iyi oldu. Şimdi bunları tekrar grup haline getirebiliriz.
Evet, bununla işim bitti. Halen sahnede bir miktar e, ağırlaştırdı sahneyi şu nesne. Bunu ne yapalım? Dosyamızı öncelikle kaydedelim. Evet, buradan şunu bir miktar, bunu seçtikten sonra şuradaki e, seçimler görünüyor buradan. Seçildikten sonra sadece şuraya yeni bir katman oluştur diyerek hepsinin bu katman altında toplanmasını sağlayacağım. Separator diyelim. Tam doğru yazdığımın emin değilim ama evet, şöyle olsun. Bunu da donduralım ki e, sahnemize kasmasın. Evet. Şunları kapatıyoruz. Yine render'da görünecek. Hiçbir problem olmayacak ama zaten bunda ilgili işlemim bitmişti. Dondurdum ve sahnenin kasılmasını engelleyeceğim böylelikle. Şimdi diğer nesneleri çağıralım. Şu kapıymış. Bu hemen geldi çünkü yüzey sayısı az. Kapı diyelim. Bir miktar ölçeğiyle oynayacağım. Evet, şuraya da kopyaladık. Bir de masamız kaldı. Onu da hemen çağıralım. Evet, gördüğünüz gibi bu da hiç kasmadan geldi. Yüzey sayısı ne kadar fazla olursa bilgisayarı o kadar zorluyor. Nesne küçük olup olmaması çok önemli değil. Evet, bu da tamam.
Evet. Artık render'a geçebiliriz. Ee, şöyle üstten bakışlar. Açılarımız böyle olacak. Ben bir tanesini hazırlayıp e, diğerleri zaten aynı şekilde. Şu, şuradan alabiliriz aslında. Bir açımız böyle olsun. Şu andaki haliyle eğer render tuşuna basarsam siyah bir görüntü oluşacak. Çünkü sahnede hiç ışık kaynağımız yok. O yüzden buraya bir tane ne yapalım? Işık ekleyelim. Bunu da ayarlarından bu şekilde getirip render'ı basalım. Evet. Sonuç benim için yeterli. Sadece şuraya belki e, buraya bir kapak ekleriz. İçerisi görünmesin. Hatta ekleyelim. Şöyle bir küp ekleyeceğim sadece. İçe doğru. Ya da şöyle yapabiliriz. Kapak eklemeyelim. Ee, buraya taş görüntüsü verelim. Sonuçta taş, taş fırın. Şunu biraz genişleteceğim. Şöyle. Şurayı da genişleteceğim. Evet. Şunu bir miktar içeri küçültüyorum ve extrudeleyeceğim. Yani şöyle görünmedi. Şöyle bir model elde etmiş oldum içeride. Evet, şöyle bir model elde etmiş oldum. Bir miktar yukarı doğru taşıyorum. Şunu da aşağı taşıyalım. Tam görünmesin. Hı. Şimdi internete girip şuradan bir fotoğraf bulalım. Hangisi daha doğru olur? Tam karar veremedim arkadaşlar. Şuradan bir tane seçelim. Çok önemli değil. Hadi şu olsun.
Bunu kullanalım. Dosyayı kaydedelim. U V map yapalım. Ve bu kadar. Render'ımıza basalım. Evet, böyle daha iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun da son-, sonuna geldik. Ee, kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.